Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar S M yirmi dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Hatay'la maç yapmıştık. Ee, onda da berabere kalmıştık ve takımımızdan arkadaşlar bayağı bir oyuncular sakatlanmıştı. Direkt şöyle otomatik seçim yapacağım arkadaşlar. Cezalı olan oyuncularımız falan var. Raşit Ghezzal olsun bunlar arkadaşlar. Ee, cezalı oyuncular. Onun yerine şöyle kim alabiliriz? Morutan'ı şöyle ortaya çekelim arkadaşlar. Maçeira'yı da şöyle forvet alalım. Cenk Tosun'la ikisi forvette oynasınlar. Hem şöyle ofansif hem de defansif anlamda maç yapalım. Şimdi arkadaşlar Karagümrük'le yapacağız. Bir beraberlik bir de mağlubiyeti var. Bizim de arkadaşlar iki beraberliğimiz var. Şöyle bakalım. otuz Ağustos diyor. iki Eylül'de maçımız varmış. iki gün var. Tamam, ne diyor? Kasımpaşa diğer kulüpler Radakovic için teklif verdi diyor. Ee, önemli bir takım oyuncusu Radakovic. Transfer dönemi kapanmak üzere. Şöyle bir teklifleri arttırmalarını isteyelim. Az dört milyon yüzü Radakovic'i arkadaşlar kabul edelim. Bunu verelim. Bakın dört milyon yüze. Güzel paraya gitti çünkü. Devam et diyelim. Şöyle biz de bir transferlerimize bakalım. Transfer durumu. Transfer listesinde olan oyuncular arkadaşlar Süper Lig'den şöyle bir tek tek bakalım. O Zayt var. Güzel para aslında. yetmiş sekizlik. Şöyle bütçemizi zorlayamayacak N D I, Badu N D I'ye var arkadaşlar. üç milyon euro. Belhanda var. Deniz Türüç var. Şöyle bir Badu N D I'ye arkadaşlar bir transfer teklifinde bulunalım. iki bin, iki bin şöyle altı yüzü bir yükleyelim Badu N D I'ye.
üç bin iki yüz verdiler. Hull City vermiş. Watford vermiş arkadaşlar. üç buçuk transfer teklifimizi geri çekelim ya. Buna üç buçuk verene kadar. Neredeydi o? Çünkü o bize bayağı dört dört buçuğa patlayacak. Belhanda'ya bakalım. Bir transfer teklifi aynen dediğimiz gibi. Şuna bir iki üç yüz verelim. Transfer teklifimizi yapalım arkadaşlar. iki dört yüz. Aynen. Belhanda bayağı zaten buna iki sekiz yüze kadar yanlış oldu. iki sekiz yüze kadar bir Allah Allah. iki sekiz yüze kadar yüklenelim. Bakalım üç verdi. üç bin iki yüze bu işi kapatalım arkadaşlar. Pazarlığımızı yapalım. Maaş yirmi beş bin istiyor. Sana bir yirmi üç bini verelim. Sen tıkırdama. Hatta yirmi iki bine ne dersin? yirmi bin gel. yirmi bine de yirmi bin arkadaşlar çok istemedi. yirmi üç bine çekeceğiz bunu. Belhanda'ydı arkadaşlar. Güzel bir transferle aldık. Güzel paraya getirdik aslında. Kiralık oyuncu raporu diyor. Tamam. E, taktiklerden şöyle bir otomatik seçimden Belhanda'yı getirelim bu oyuna. Ha, daha Belhanda'yı doğru kadroya almadık. Eylemlerden A takıma çekelim Belhanda'yı. Şöyle iyi olmayan kim var? Şimdilik arkadaşlar kart cezalısı Ghezzal'ın yerine alalım. Bir dahaki maçta değiştiririz onu da. Taktikler, otomatik seçim, aynen öyle. Hadi bakalım şöyle bir iki Eylül'e gidelim. Takım antrenman yaptırmayı unuttuk ya. Bir kısa antrenman basalım o zaman maç öncesi. Arkadaşlar iki üç gündür video gelmiyordu. Kusura bakmayın çünkü biraz rahatsızdım. Sesimden de belli oluyordur. Şöyle iki Eylül'e geçelim.
Aynen iki Eylül Cumartesi günü Süper Lig. Bizim maçlar genelde hep gündüze veriyorlar arkadaşlar. Gönderelim. Yunus Belhanda'yla ilk maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah reklam girmez. Kısa bir reklam arasından sonra arkadaşlar beraberiz. Bugün arkadaşlar galibiyet için sahaya çıkıyoruz. Artık ilk galibiyetimizi almak istiyoruz. Kendi stadyumumuzdayız. Eryaman Stadyumunda iki takımın da kadroları geliyor ekrana falan filan derken maç önü seremonisini görüyorsunuz. Buraları geçiyoruz. Maça başlayan taraf arkadaşlar Karagümrük oluyor. Serdar Dursun'un vuruşuyla. Ee, şu anlık arkadaşlar topa bayağı Karagümrük hakim oynuyor. Şu taktiklerden talimatları topu tutma oynayalım biraz. İkinci yarı yüklenince şöyle biraz topa sahip olalım. İki şutumuz var. Dakikalar yirmi. Kvantek topu sürdü diyor. Kvantek, Mertcan alabilir miyiz? İçe doğru direkten döndü. Ama defans kapan orada. Nazım Sangare sağdan attı, soldan geçti. Uğur vurdu. Defansımız çok güzel bir şekilde uzaklaştırmayı başardı arkadaşlar. Takım mali açıdan biraz zorluyoruz ama yapacak bir şey yok. Yorulacaklar abi, yorulacaklar madem yenmek istiyoruz. Tolga Ciğerci kaptırma. Çetin kaptırma oğlum. Güzel içeri doğru, aferin. Aytaç Kara kendi gitti vurdu Aytaç Kara. Transfer etmiştik arkadaşlar Aytaç Kara'yı da. Bu sezon takımımıza yeni katılan isim Aytaç Kara golünü atıyor. Icardi beni sev yapıyor. Görüyorsunuz elleriyle de. Şu anda arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Hem topa da sahip olmaya başladık. Kaptırman oğlum. İkinciyi atmamız lazım derken Allah'tan kaptırdığımız anda da bitirdi. İlk yarımız arkadaşlar bir sıfır önde tamamlıyoruz. Belhanda'nın vuruşuyla ikinci yarı başladı. Kvantek topu sürdü. Hadi bakalım ikinci gol geliyor mu? İleri doğru çok güzel pas. Cenk Tosun hızlı hızlı kendi götürüyor. Cenk Tosun sağdan attı, soldan da geçti. Cenk vurdu, iki sıfır. Karagümrük karşısında Halil Aydoğan'ın öğrencileri iki sıfıra getiriyor durumu.
Çok sevinçli Halil AYDOĞAN. Teknik ekibine koştu, yardımcılarına koştu. Şimdi Nazım Sangare sağ taraftan bindiriyor. Nazım Sangare vurdu. Defans arkadaşlar işte bakın. Biraz Belhanda'nın olsun, Aytaç Kara'nın olsun transferlerini yapmamız gerçekten önemliydi. Çok güzel arkadaşlar. Yani topları güzel hakim olabiliyorlar. Tutun orada. Ya kaleci bugün arkadaşlar benim defansım bugün şov yapıyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle biz de bir arkadaşlar bir oyuncu değişikliğine bakalım artık. Forveti Geri Rodriguez yerine Belhanda'yı bir şöyle oyuna alalım. Çünkü Geri Rodriguez de hızlı oyunculardan. Maç şimdilik iyi gidiyor diyor. Tabii iki tane tıklattık Karagümrük'e. Artık dakikalar altmış beş, altmış altı, yetmişe doğru gidiyor arkadaşlar. Biz bu işi çözdük gibi. Nazım Sangare içe doğru. Hadi oğlum. Mükemmel ya bu. Direkten döndü falan filan arkadaşlar. Hedefimize ulaşmak üzereyiz diyor. Maç bu şekilde bitirmek istiyoruz diyor. Bir değişiklik daha yapalım arkadaşlar. Şöyle hiç oynatmadığımız oyunlardan, oyunculardan kim var? Yanlış oldu. Şöyle çekelim. Efkan Bekiroğlu yerine Morutan'ı da oyunumuza alalım ki oyuna hakim olalım. Dakikalar seksen üç, seksen dört, seksen beş derken Ankara Gücü. Hadi hadi bakalım bir gol daha gelir mi? Üçleyelim şu derken Serdar Dursun topa sahip oldu. Karagümrük'ün atağı içe doğru ve dakika seksen altıda arkadaşlar gol yiyoruz. Keşke biraz daha savunma yapsaydık dedim kendi içimden derken Mertcan, aman bu hata savuşturalım, gol yemeyelim. Dakika seksen yedide gol yersek arkadaşlar bayağı üzülürüm. Direkten dışarı gitti Allah'tan. Şu takımı skoru korumaya oynayalım. Karagümrük ne yapıyor ya? Son on dakikada maç başından beri yapmadığı hata yaptı. Allah'tan kalecimiz uzaklaştırdı ya.
Hücum oyuncularımız tabii iyi oynar. Hücum oyuncularımıza olmadık parayı yığdırdık ve son düdük çalıyor arkadaşlar. Eryaman Stadyumunda iki bir zorlu maçtan arkadaşlar galibiyetle dönmeyi başarıyoruz. Maçın oyuncusu Aytaç Kara, helal olsun Aytaç'a, özel tebriklerimizi ilettik. Alparslan Erdem'in öğrencileri karşısında arkadaşlar Halil Aydoğan'ın öğrencileri galibiyetle bu işi bitirdi. Şöyle arkadaşlar bakalım bir ne olmuş ne bitmiş. Ee, kendi oyuncularımızı şöyle bir takım düzetleyelim. Ee, yanlış oldu. Raşit Ghezzal biliyorsunuz arkadaşlar cezalı durumdaydı. A takım alalım. Cihan Türkmen'in yerine şöyle takıma bir taşıyalım. Ya bunlar daha iyileşmedi mi ya? Ee, bunları videoyla düzelteceğiz artık arkadaşlar. Şöyle Tolga Ciğerci yerine Ghezzal'ı alsak. Belhanda nerede? Belhanda da buradaymış. Şöyle arkadaşlar takım güçlü şekilde bu şekilde duruyor. Ee, Aytaç Kara'nın aynen bunları otomatik seçelim. Şöyle çıksın, kondisyonlar iyi olanları alsınlar. Arkadaşlar takımımız bu şekilde. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım transferlerimizi beğenmişsinizdir. Daha çok hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.